Tarihteki ilginç hikayeleri duymak mı istiyorsun? Anlat'a hoş geldin o zaman. dört yılda bir düzenlenen dünyanın en büyük futbol turnuvasının kazananlarına verilen FIFA Dünya Kupası şüphesiz dünya futbolunun en çok arzulanan unvanıdır. FIFA Dünya Kupası başlangıcından bu yana şu anda iki yüzden fazla olmak üzere dünyadaki her futbol oynayan ulusun arzu nesnesi olmuştur. Ve kazanmak için sahada verdikleri destansı mücadeleler bazı unutulmaz anlar yaratmıştır. Ancak dünyadaki en tanınmış spor sembollerinden biri olması ve dolayısıyla onunla ilişkilendirilen yüksek değer aynı zamanda ikonik gümüş eşya parçasına da istenmeyen ilgiden adil bir pay getirdi. Bu, FIFA Dünya Kupası'nı saha dışındaki bazı ilgi çekici planların da merkezi haline getirdi. Yıllar geçtikçe insanlar FIFA Dünya Kupası'nın iki farklı suretiyle tanıştı. Jules Rimet Kupası kupanın ilk haliydi. bin dokuz yüz otuzdan bin dokuz yüz yetmişe kadar bu hali kullanıldı. Brezilya turnuva tarihinde bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz yetmiş yıllarında şampiyon olarak bu kupayı üç defa kazanan ilk ülke olmanın gururuyla kupanın orijinalini müzesine ekledi. FIFA Dünya Kupası olarak adlandırılan yeniden tasarlanmış bir kupa bugün kullanılan kupadır ve bin dokuz yüz yetmiş dörtten başlayarak her dört yılda bir kazananlara replikası teslim edilmiştir. FIFA Dünya Kupası'nın yolculuğu Dünya Futbolu Yönetim Organı FIFA'nın üçüncü başkanı Jules Rimet ile başladı. Jules Rimet bin dokuz yüz yirmi sekizde bir Futbol Dünya Kupası için planları ortaya koydu ve daha sonra ertesi yıllarda Uruguay'da ilk turnuvayı bin dokuz yüz otuzda yapmak için bir oylama yaptı. Turnuva için bir kupa tasarlama görevi daha sonra bin dokuz yüz otuz iki Los Angeles Olimpiyatları sırasında düzenlenen sanat tasarımlarında yarışacak olan Fransız heykeltıraş Abel Lafleur'a verildi. Lafleur'ün tasarımında Paris'in Louvre Müzesi'nde sergilenen Helenistik dönemden kalma tamamlanmamış ancak ikonik bir Yunan heykeli olan Yunan zafer tanrıçası Nike heykelinden esinlenmiştir. Başının üzerinde sekizgen bir kupa tutan ve boynunda bir çelenk bulunan Yunan zafer tanrıçası Nike'nin altın bir heykelciği vardı. Başlangıçta zafer olarak adlandırılan ve genellikle Coupe du Monde yani Dünya Kupası için olarak adlandırılan kupa otuz beş santim yüksekliğinde ve üç nokta iki kilogram ağırlığındaydı. Altın kaplama gümüş ile inşa edilmiş ve lapis lazuli adı verilen yarı değerli taştan yapılmış mavi bir tabana sahipti. Kaidenin dört bir yanında her turnuvadan sonra kazanan ülkelerin isimlerinin işlendiği altın plakalar vardı. bin dokuz yüz kırk altıda eski FIFA Başkanı'nın görevdeki yirmi beşinci yıl dönümü onuruna Jules Rimet Kupası olarak yeniden adlandırıldı.
Kupa, Rimet'i taşıyan bir İtalyan yolcu gemisi olan Conte Verde'de Fransa, Romanya ve Belçika milli takımlarıyla birlikte ilk Dünya Kupası için Uruguay'ın başkenti Montevideo'ya götürüldü. Uruguay ilk Dünya Kupası turnuvasının şampiyonu oldu ve kupayı bin dokuz yüz otuzda korudu. Ancak İtalya bin dokuz yüz otuz dörtte Avrupa'ya geri götürdü ve bin dokuz yüz otuz sekizde de unvanlarını koruyarak kupayı tuttular. İkinci Dünya Savaşı sırasında Jules Rimet Kupası'nın güvenliğiyle ilgili endişeler daha da arttı. O sırada FIFA Başkan Yardımcısı olarak görev yapan bir İtalyan olan Ottorino Barassi, kupayı Roma'daki bir bankanın kasasından sessizce çıkardı ve savaşın tamamı boyunca yatağın altındaki bir ayakkabı kutusunda sakladı. Kupa bin dokuz yüz ellide Brezilya'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra düzenlenen ilk Dünya Kupası'yla geri dönene kadar Barassi'nin yatağının altında güvende kaldı. Jules Rimet Kupası Dünya Savaşı'ndan yara almadan kurtulmuş olsa da futbolun manevi evi olan İngiltere'deki bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası öncesinde çalındıktan sonra neredeyse ortadan kayboldu. Dünya Kupası'nın başlamasından dört ay önce Jules Rimet Kupası bir nadir pul sergisinin bir parçası olarak Westminster'daki Metodist Merkezi Salon'da sergileniyordu. yirmi Mart bin dokuz yüz altmış altıda binanın başka bir bölümünde Pazar Kilisesi ayini yapılırken kupa vitrinden kayboldu. Hırsızın o zamanlar üç milyon sterlinin üzerinde olduğu tahmin edilen nadir pullara hiç dokunmadığı ve o zamanlar otuz bin pound değerinde olan kupayla kaçtığı bildirildi. Scotland Yard da dahil olmak üzere kolluk kuvvetleri Jules Rimet kupasını geri almak için çabalarken Futbol Federasyonu ve Londra Kulübü Chelsea F C'nin başkanı Joe Mears'ı Jackson olduğunu iddia eden bir kişiden fidye notu aldı. Jackson kupanın iadesi için on beş bin pound talep etti ve kupanın üstünden çıkarılabilir bir astarı sahip olma kanıtı olarak ekledi. Devir teslim Chelsea'nin ev sahibi stadyumu Stamford Bridge'in önünde planlandı. Ortaya çıkan şey bir suç gerilim filminden çıkmış gibi görünüyordu. Jackson'ı sahte para ve kağıt parçalarıyla kandırdıktan sonra Mears'ın asistanı kılığına giren gizli bir dedektif onu çalıntı kupaya götürmeye çalıştı. Ancak Jackson bir şeylerin ters gittiğini anladı ve hareket halindeki bir arabadan atlayarak kaçmaya çalıştı. Jackson dramatik bir takipten sonra nihayet tutuklandı ve eski kayıtları olan küçük bir hırsız olan Edward Batchelor olduğu ortaya çıktı. Ancak sorgulandıktan sonra Batchelor kupayı çalmadığını ve yalnızca The Pole olarak adlandırdığı yakalanması zor bir kişi için aracı olarak hareket ettiğini iddia etti. Batchelor iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak polis The Pole'un iznini asla süremedi. Jules Rimet Kupası için ülke çapında bir av devam ederken Thames Nehri mavna operatörü David Corbett, Güneydoğu Londra'nın Beulah Hill bölgesinde siyah beyaz bir kömür rengi olan köpeği Pickles ile yürüyüşe çıktı. Aynı zamanda bir pazar günüydü. İlk hırsızlıktan tam olarak bir hafta sonraydı.
Corbett telefon etmek için bir telefon kulübesinde durduğunda dört yaşındaki köpek Corbett'in komşusunun arabalarından birinin altında gazete ve iplerle sarılmış bir paket kokusunu aldı. Corbett başlangıçta şüpheyle yaklaştı ve bunun bir bomba olabileceğini düşündü. Ancak sonunda merakına yenik düştü ve paketi açtı. Onu aldım ve biraz kağıt yırttım ve başının üzerinde bir tabak ve Almanya, Uruguay, Brezilya yazan diskler tutan bir kadın gördüm. İçeriye eşimin yanına koştum. Spor karşıtı eşlerden biriydi. Ama dedim ki Dünya Kupası'nı buldum, Dünya Kupası'nı buldum. Corbett sonunda kupayı yerel polis karakoluna teslim etti. Ve hırsızlığa karışmış olabileceği şüphesiyle bir süre alıkonuldu. Ancak bir mazereti vardı ve temiz raporu aldı. Hem Corbett hem de mavnacının mobilyaları biraz fazla çiğnediği için erkek kardeşinden yavruyken evlat edindiği Pickles ulusal kahraman oldular. İngiltere'yi ciddi bir karmaşadan kurtaran Pickles büyük bir ünlü ve sonunda bir T V yıldızı olmaya devam etti. Pickles, Corbett ile birlikte kupayı kazandıktan sonra İngiltere takımının kutlama ziyafetine davet edildiler. Brezilya bin dokuz yüz yetmiş yılında üçüncü kez Dünya Kupası'nı kazandıktan sonra kupayı üç kez kazanan ilk takımın kupayı kalıcı olarak elinde tutacağı için kalıcı olarak Jules Rimet Kupası ile ödüllendirildi. Ancak orijinal kupa bin dokuz yüz seksen üç yılında Rio de Janeiro'daki Brezilya Futbol Federasyonu merkezinden ikinci kez çalındı. Orijinal Jules Rimet Kupası asla bulunamadı ve altın külçeler halinde eritildiği iddia edildi. Abel Lafleur'un kupasının bugün var olan tek orijinal parçası bin dokuz yüz elli dörtte daha uzun olanla değiştirilen orijinal kaidedir. bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana FIFA Dünya Kupası'nda kupanın yeni versiyonu sunuldu. Yeni tasarım için yedi ülkeden heykeltıraşlar elli üç başvuru gönderdi. Ancak sonunda tasarım İtalyan sanatçı Silvio Gazzaniga'ya verildi. FIFA Dünya Kupası'nın bu yeni tasarımı otuz altı buçuk santim boyunda ve altı nokta yüz yetmiş beş kilogram ağırlığında on sekiz ayar altından yapılmıştır. İki kat bakır taşı olarak isimlendirilen malakitten yapılmış on üç santim çapında dairesel bir tabana sahiptir. Tasarım tabandan yukarı doğru kemerlenen çizgiler görünür ve dünyanın altın bir kopyasının temelini oluşturur. Kupanın tabanında FIFA Dünya Kupası kelimeleri kazınmıştır. bin dokuz yüz doksan dört FIFA Dünya Kupası'ndan sonra kupanın altına kazanan ülkeler isimlerinin dikey sırayla işlendiği bir plaka eklendi. iki bin on dörtten sonra daha fazla kazananı barındırmak için değiştirildi ve isimler spiral şeklinde yeniden düzenlendi. Jules Rimet Kupası'nın aksine orijinal FIFA Dünya Kupası artık doğrudan kazanılamıyor. Yeni yönetmeliğe göre kupanın kupa turu gibi törensel gereklilikler ve FIFA Dünya Kupası ana çekilişleri ve final maçı kupa seremonisi gibi durumlar dışında Zürih Genel Merkezi'nde güvence altına alınarak FIFA mülkiyetinde kaldığını belirtiyor.
Bunun yerine her yıl FIFA Dünya Kupası galipleri kazandıkları her turnuva için FIFA Dünya Kupası Galipleri Kupası olarak adlandırılan altın kaplama bronz bir kopyayı kalıcı olarak saklayabiliyorlar. Böyle bir kopya Güney Afrika'nın iki bin on yılında FIFA Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmasından önce Nelson Mandela'ya verildi. Bu bir kişinin bugüne kadar kupanın resmi bir kopyasını aldığı tek örnekti. Ek olarak devlet başkanları ve eski Dünya Kupası kazananları da dahil olmak üzere kupayı kazanan ülkenin oyuncuları yalnızca orijinal FIFA Dünya Kupası'na dokunmasına izin verilir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.